Semra'nın Dünyası kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz bir'deyiz. Bakın böyle mikser kaplarımız gelmiş. Bunlar elli T L. Şöyle kapatıp da kullanabilirsiniz. Açıp da da kullanabilirsiniz. Bunlar elli T L. Bu şekilde üçlü saklama kabımız elli beş T L. Üç tanesi elli beş T L. Böyle dolap çöp kovalarımız gelmiş arkadaşlar. Bakın şöyle takılıyor. Bu şekilde. Kapakları da var tabii. Renkleri de var bunların. Bunlar da elli T L arkadaşlar. Şöyle. Gene böyle üçlü saklama kabımız da elli beş T L arkadaşlar bunlar. Böyle ananas suluklarımız on dokuz buçuk T L. Bakın böyle çok güzel büyük termoslarımız gelmiş. Renkleri de çok güzel. Tam yaza uygun. Şöyle arkadaşlar. Böyle rengarenk limon sıkacaklarımız arkadaşlar. Bunlar on beş T L. Her renk var. on beş T L şu şekilde. Gayet güzel. Bu termoslarımız da iki yüz doksan dokuz. iki yüz doksan mı? iki yüz doksan dokuz T L'ymiş arkadaşlar. Şu rengi daha güzel değil mi? iki yüz doksan T L.
Hmm.
Bu şekilde kesim tahtalarımız gelmiş. Bakın. Şöyle farklı renklerde de var. Bunlar da, e, elli dokuz T L. Bakalım şu rengi nasılmış? elli dokuz T L. Şunlar da güzel değil mi Derya? Böyle silikon nihalelerimiz yirmi beş T L. Bakın cam pipetlerimiz altı tane içinde arkadaşlar. otuz T L. Şöyle gösterelim de.
Hazır mıyız?
Evet, hazırız.
Soğuk kahveler içmeye. <laughs>
Aynen. <laughs> Bakın böyle bölmeli kalıplarımız gelmiş.
Bu şey.
Çok güzel. Sunumluk sunumluk yapmak için her işe yarıyor bunlar. Bu şekilde buzluklarımız arkadaşlar. Şöyle üst taraftan doldurmalı. Bunlar da yirmi beş T L. Şöyle üst kapağını açıyoruz, dolduruyoruz.
Altı plastik mi? Yani şöyle.
Silikonlu kristal diye geçiyor.
Hmm. Çok güzel.
Bakın böyle bir organizerimiz de yirmi yedi T L. Şöyle pirinç süzgecimiz gelmiş. Bakın. İki bardak yıkayabilirsiniz. Çok büyük değil yani. Bunlar şu şekilde kaplarımız. Bunlar yirmi yedi T L arkadaşlar. Burada. Bakın böyle kocaman kaselerimiz. Şöyle gri rengi de var arkadaşlar bunların. Bunlar otuz dokuz T L. Bunlar da on dokuz T L arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz on dokuz T L. Bakın böyle reçelliklerimiz var arkadaşlar. Bunlar seksen beş T L. altı tanesi seksen beş T L. Bakın böyle minnacık fincanlarımız gelmiş. Bunlar da on dokuz T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Böyle cam kupalarımız, bunlar otuz beş T L. Şu şekilde. Bakın böyle üç tanesi yüz on beş T L arkadaşlar bu bardaklarında.
Kaç para bunu bilmiyorum. Hmm.
Çok güzelmiş ama üç tanesi yüz on beş T L.
Limonataya çok
Böyle Paşa Bahçe'nin dondurmalıkları arkadaşlar. iki tanesi yüz on beş T L. Ama çok güzel duruyor gerçekten Paşa Bahçe'nin. İki tanesi yüz on beş T L. Bu şekilde böyle tekli de satılıyor. Bunlar da kırk dokuz T L. Bakın böyle spreyli yağdanlığımız gelmiş. Bunlar da kırk dokuz buçuk T L.
Bu airfryer'ler için çok iyi.
Airfryer kullananlar için arkadaşlar gerçekten çok ideal. Fiyatı da iyi, kırk dokuz buçuk T L. Bakın arkadaşlar bunun büyüğü de var. Bunlar da yetmiş T L. Gene bu da spreyli. Şuradan tutulup sıkılıyor değil mi?
Hı hı.
Aynen şöyle spreyli.
Yağ içinde olursa görür.
Aynen yetmiş T L. <laughs> Bunlar da elli T L arkadaşlar. Baharatlıklarımız çok güzel, bambu kapaklı elli T L. Böyle kocaman turşu için kavanozlarımız yetmiş beş T L arkadaşlar. Onların bir küçüğü de elli beş T L. Şöyle bakın cam sürahilerimiz de var. Bunlar da kırk dokuz T L. Böyle e, kare bardaklarımız da var arkadaşlar. Bunlar da elli beş T L. Mataralarımız altmış dokuz T L. Bakalım şöyle. Bakın bunlar kızlar için olanı. Erkek için olanı da var. Bunlar da altmış dokuz T L. Böyle mataralarımız da var. Bunlar da doksan dokuz T L. Çok şık. Bayağı büyük ve güzel. Bakın böyle kapaklı bir organizerimiz gelmiş. Şu şekilde bakın. Çok şık ve güzel. Şöyle sarı. Geri kapatalım bu bunu da. Bakın bu şekilde de kapatma. Hiç tozlanma yapmaz. Gayet güzel. Şöyle kutuda resmini de göstereyim. Bunlar da yüz yetmiş beş T L. Bakın böyle sabunluklarımız altmış T L. Porselen bunlar. Siyah rengi de var. Bakın. Şu mavi rengi nasılmış onu da bir görmek istedim. Bakın bunlar da altmış T L.
Mavisi çok kalın.
Evet, çok güzel duruyor. Bu tepsilerimiz de otuz T L. Sunumluk tepsilerimiz otuz T L. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum.